Mama Nepimi diyor. Ne diyor bu? Sövüyor mu lan bize bu?
Sövmez o ya. O iyi bir sanatçı.
Öyle mi? O zaman 5 4 2. Bak 5'ten geriye sayamıyorum, gördün mü?
<laughs>
<laughs> Aga 5 4 3 2 Bav. Biri saymadım. 3 nerede? Yolun başında. Evet abi, bir tahmin alayım da. Mesela ilk harf ne gelmiştir?
C gelmiştir bence.
D mi?
C C.
C mi? Neden Ç?
Ceyhan. Bilmiyorum, içim öyle doğdu.
Senin içini...
Ne oldu, C mi geldi?
Yo, bakmadım daha. Bunun hatırına kesin S gelmesi lazım ya. 4 tane harf var zaten, ne tahmini kanka. Oğlum etkileşim yapıyoruz işte. Dursana amına koyayım ya. Şurada bir karşılıklı bir soru cevap ilerliyoruz ya. Hep siz mi soru soracaksınız ulan? A diyor ihtiyar. Ha, ihtiyar bilir ha, eski toprak. Abi bak D falan gelirse direkt modumuz düşüyor. Ne olur D gelmesin ya. Abi bence bir A'sı var yani bunun. Ben A'sıyı bir kere alacağız gibi şuradan ama. Bak S de yani çok yüksek de tutmuyorum. S. Ananı. Aynen. İlk harfi S agacım.
O bir yerden görüyor mu acaba?
SA yapalım hemen diyor. Aleykümselam dedim Nightbot. <laughs> O bir yerden görüyor mu? Görmüyordur herhalde ya.
A'yı ne yapacak ki adam?
Hı?
Fiyat performansı. SA yap alayım dedi ya.
Ne bileyim, seviyordur selam vermeyi yani. Bilemedim şimdi.
Bir tane de AS yapsın, yine V yapsın işte.
Keşke D açsaydı, adam göt açacaktı, ne güzel göt görürdük diyor. Bak işte. İkinci harf için başlık göç atsın beyler benden. <laughs> Bir kere riske attık o götü diyorsun ha. Atik burada mı Atik? Korkanın çocuğu olmaz. Oğlum niye çocuğumuz oluyor bu yaşta daha? Dur amına koyayım. B mi aldık? Bak ne almışız? S aldık. Bu da S geliyor diyor.
Atik mi bak?
Evet.
Atik bayağı ilgili <laughs> ya olaylar.
Seviyor bak. O da 35 ama.
Hayır.
Aha S çıktı kanka. Vay mıka S gelmiş.
Neyse böyle satak ya.
Devam mı abi? ST hayırlı olsun.
Atik İzmir'de herhalde 35 yazıyor sonra.
Nasıl ya? Ama sen böyle yaparsan olmaz ki.
F4.
Bence mavi önce o sağa koyuluyor değil mi?
Cengiz hoş geldin. Bilgi hoş geldin, evet. Ama senin için maviyi önce koyarım. İlk mi? İlk koydum bak. TB. Kanka Atlas'ı 5'e koy. Öyle oluyor mu lan? Yarrak mı oluyor yani, nerede? Oluyor diyor bir de. Olur mu lan? Oğlum bu da SS olursa var ya artık Atik de her gün getirecek. Albas albas albas. <laughs> SA diyor. Bakalım. Bas SC koy, pot koy.
Koyuluyor mu onlar? <laughs>
Oluyor mu lan?
Koyulur da craftlanmaz.
Koy önce bir totem yap sonra şey yap.
Ama dur bir dakika.
Yapsana. Araya bir şey koyuluyorsa koy. Geri çek.
Aynen aynen.
Üstte kalsın.
Aynen. Ama 4 oldu. İlla 5 mi istiyorsun?
Sen Draki'yi sök koy yanına.
Nasıl ya?
O SS yani ondan şey alsın o da SS olsun.
Benim Draki'yi mi söküm koyayım?
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Diye koyulmaz.
<laughs>
Aga geliyor. Şarkının bitiyor ki, şarkı bitiyor. Nasıl yapacağız? Yeni şarkı atman lazım şimdi ikinci tur için.
Ne şarkı atalım?
At abi böyle güzel bir şeyler olsun yine.
Bakalım.
Haşmetli 1000 IQ. Vallahi 1000 IQ çocuk. Totemin anasını siktiniz, SKLC varsa da gelmeyecek diyor. Ya sen bir rahat olsana be kardeşim ya. Ben dedim elini yıkamadı SS.
Bunun dakika 2.15'ten falan aç. Orası hızlıymış bayağı.
2.15'ten. Ne diyorsun ya? Önce reklamın bitmesi lazım, dur. <laughs> Reklam bitsin bir. YouTube'a da geçsek de bir premium alsam ya. 2.15. Sen bu şarkıları nereden buluyorsun? Ha ben bunu biliyorum.
Şarkılarla vs atardık eskiden.
Ne diyorsun ya? Eskiden?
<laughs> Gençliğimizde.
Vay be. Dur sen.
<laughs> Yaşlandık artık.
Ne oluyor burada? Draki basıyoruz. Bas gelsin Esad ya. Hissetmem lazım. S. Yılan oldu adam baksana. Draki ile Artmis'i alt alta koysana. Oğlum o da 5 demişti lan, dur bir dakika.
Tolga da 5 demişti, bir dakika. Lan 5'teydi zaten. Az siktir. Aaaa, salak oldum. Lan <laughs> bir dakika. Böyle daha seksi oldu diyor, evet. Hayırlısıymış. Oğlum bak demin de geriye sayamamıştım. Ne zaman salaklık yapsam S'i basıyoruz bak. A bastım.
<laughs>
Daha deminki şarkı açsana. Shazam dinletiyorum diyor. Oğlum link atayım chat'e. Haşmet sen atabiliyorsun.
Atayım.
SC hayırlı olsun diyor. A ama gönlüm S'ten yana diyor. G geldi.
Şarkı bu.
Abi geliyor bak. Kamera aç gözünü kapat, S geldi. Ha, kandırıkçı. Çok heyecanlıyım bak, elim ayağım titriyor, gitmeyelim. SS. SS de zaten artık nasıl yani, aleykümselam hoş geldin. Abi. Ciddiyim. Ben gözümü böyle de kapatıyorum, hadi siz bana söyleyin. Aaaa! Sikeyim, SS var. Yine bastım lan. Amına sikerim ha.
<laughs>
Bu ne amına koyayım?
Lan şekilden şekle girdik SS bastıracak.
Vallahi billahi yok öyle yap yok böyle yap. Kasti salaklık yapıyoruz amına koyayım burada. Getir. Atik getir. <laughs> Çete 400 keşer yoksa vallahi çöpe at. <laughs>
Bu ne amına koyayım? SSSTR SSSTR gidiyor.
Aga.
Bunu şimdi sen ucuzdan alacaksın değil mi?
<laughs>
<laughs> 10 bin lira vereyim buna. <laughs> Bak baştan anlaştık.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.